Alabarda'nın yeni bir Neden serisi videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer ne anlatacağız? 14. Louis'i anlatacağız daha doğrusu. Neden 14. Louis Güneş Kral ve neden hemen hemen her şeyi Versay Sarayı'na topladı? Şimdi arkadaşlar şöyle bir ülke düşünün. İçerisinde alabildiğine soylu var. Ve bu soyluların hemen hemen her birinin bir hakkı var. Ya bir toprak ya bir saray ya bir şato ya da efendime söyleyeyim yine yönetimle alakalı başka türlü hakları var. Böyle bir durumda ne yaparsınız? Aslına bakarsanız Fransız kralları bu sorunun cevabını güzel bir şekilde buldular. Karışmıyorlardı. Yani yaklaşık olarak işte 3. ya 4. Henry döneminden 14. Louis zamanına kadar bir şekilde karışmayarak, görmezden gelerek bu durumu idare etmeye çalıştılar. O kadar ki özellikle Orta Çağ dönemindeyken Fransa kralları kendi düklerinden daha güçsüzdü. Hatta ve hatta çoğunlukla Fransız krallar güçsüzdü. Ağırlıklı olarak Toulouse Dükü, Akiten Dükü gibi dükler önemliydi. Peki 14. Louis'e gelene kadar ne değişti de bu iş oldu? Aslına bakarsanız bir noktada 14. Louis Fransa'nın çok geniş topraklarının artık tek elden yönetilmesi gerektiği fikrine kavuştu. Peki bunu neden yaptı? Aslına bakarsanız biraz egosantrik sebeplerden dolayı. Şimdi az önce ne demiştik? Binlerce, belki de yüz binlerce asilzadeden, yüz binlerce aristokrattan bahsettik. Ve bunların her birinin kendisine ait çatosu, kalesi, toprağı var. Siz böyle bir ülkenin başına geçtiğiniz vakit merkezi bir hükümeti nasıl kurarsınız? Aslına bakarsanız kurmanın birden fazla yöntemi olabilirdi ama 14. Louis'nin kişiliğine baktığımız vakit bu olabilecek en ekstravagant, en lüks, belki de en aristokrat ve en şaşalı yöntemi seçti. Dedi ki Paris'in Louvre Müzesi, bugün Louvre Müzesi olarak geçen yer eskiden sarayıydı ve Louvre Sarayı Avrupa'nın en büyük sarayıydı. Ancak 14. Louis bununla yetinmemiş olacak ki gidip daha sonrasında babasının eski av locası dediğimiz, av evi dediğimiz Versay Sarayı'nı bir şehir büyüklüğüne getirerek bütün Fransa'nın merkezi otoritesini oraya toplamayı hedefledi. Şimdi bunun arkasında bir kere her şeyin başında Fransa'nın iç politikasının müthiş derecede karışık, aristokratların inanılmaz derecede fazla olmasının bence büyük bir etkisi var. Çünkü içeri biri girdiğinde onun, yani mesela diyelim oturuyor 14. Louis Louvre Sarayı'nda. Baba ben bunları mı ezberleyeceğim? Sen kimdin? Abi işte ben şatoda bilmem nenin sahibi, bilmem kimin oğlu, bilmem kimin filan. Peki bu kim? O benim bilmem nereden göbekten kuzenim bilmem kim ama o da şu şatonun sahibi filan. Tamam mı? Abi hep beraber hadi savaşa gidiyoruz o zaman. Abi ben gitmem. Niye? Çünkü gittiğimiz adam da benim kuzenim filan. Şimdi bu gerçekten bir sıkıntı. Zaten Habsburglar da bundan dolayı muzdaripler ama 14. Louis'nin zamanında Fransız aristokrasisi henüz başlangıcında son derece güçlü ve iç politika artık düzenlenemeyecek kadar karmaşık. Bu da tabii ne oluyor? Yönetimi zorlaştırıyor. Her ne kadar kendi içerisinde sermaye birikiminde çok ciddi avantaj sağlamış olsa da ülkeyi yönetmek bir noktadan sonra zor bir hale geliyor. Şimdi 14. Louis'nin temel mantığı şu. Eğer ben bütün bu devleti tek bir merkezden yönetmek istiyorsam o zaman ben bütün bu aristokratları tek bir yere toplayabilmeliyim.
Şimdi bahsetmiş olduğumuz bu aristokratların arasında işte Orleans Dükü, Blois Dükü, efendime söyleyeyim Akitanya, Toulouse falan gibi kendi saraylarında, kendi şatolarında müthiş zenginliklerde yaşayan insanlardan bahsediyorsunuz. Bunları nasıl toplarsınız? İşte aslına bakarsanız zaten Versailles'de böyle bir plan. Diyor ki o kadar büyük, o kadar şaşalı, o kadar zengin, inanılmayacak derecede bir cennet sarayı yaratırsam anca o zaman gelirler diyor. Ve nitekim de bunu yapmak için zaten Fransa'nın o yıllardaki toplam milli hasılasının, bütün toplam üretiminin %70'ini tek bir saraya harcıyor. %70. Yani bugün hala baktığınızda Versailles'dan daha büyük bir saray bulamazsınız. Zaten gezmesi benim bildiğim kadarıyla 3-4 gün falan sürüyor. Yani bana söylenen oydu. Şimdi hiç gidip gezmedim ama ben anlatılan buydu. Şimdi 14. Louis bunda neyi planlıyor? 14. Louis sabahleyin kalktığımda ben bu odada bütün aristokratları görmek istiyorum arkadaşım diyor. Yani bir mesele olduğunda, bir savaş çıkacağı vakit ya da efendime söyleyeyim iki dük birbiriyle tripleştiği vakit filan bunlar benim önümde çözülsün. Buradan böyle kalkıp o zamanın teknolojisiyle böyle biri Orleans'dan girecek, öbürü Toulouse'dan girecek, efendime söyleyeyim falan, bunlarla vakit kaybetmeyelim diyor. Ve ne yapıyor? Şimdi bu kadar böyle Versailles Sarayı'nı falan filan yapmışken, kendisine de Güneş Kral dedirtmişken diyor ki bari şaşamız daha da gitsin. 14. Louis'nin zamanında 14. Louis yataktan kalktıktan sonra ayrı bir tören yapılıyor. Güneş doğdu töreni. Ayrıca yatarken ayrı bir tören yapılıyor. O da güneş batması töreni. Bütün bunların hepsinde Louis günün yıldızı olarak çıkıyor. En son dansı o yapıyor. İşte kraliçesi yanında ya da işte artık o gün kimi götürecekse o nedimelerinden, şunlardan bunlardan. Onunla beraber son dansını yapıyor. Şarabın en kralını o içiyor. Yemek o yemeden kesinlikle başlanmıyor. Böyle kendi kendisini merkeze toplamış olduğu bir devlet haline getiriyor Fransa'yı. Ha, Fransa o dönemde neler yaşıyor? Versay Sarayı yüzünden evet ekonomik anlamda çok ciddi sıkıntıya giriyorlar ve aslına bakarsanız Versay Sarayı bütün bir krallığa mal oluyor. Birkaç yaklaşık olarak 70 yıl sonra filan darbeye, devrime gidecek olan, Fransız ihtilaline gidecek olan olayların başlangıcı, o fakirliğin başlangıcı aslında Versay Sarayı. Çünkü sadece yani şimdi 14. Louis'nin de bir oğlu var değil mi yani? Merhaba ben de 15. Louis'im. Öyle gidiyor. Ondan sonra. Abi ben de yani babam Güneş Kralı ama ben daha mütevaziyim. Yani 100 bin tane adam çalıştırmaya gerek yok. Bunları gönderin demeyecek tabii. Babam yapıyordu, ben de istiyorum arkadaşım diyor. Bu sefer ne oluyor? Senin elinde devamlı olarak partileyen, devamlı olarak harcama yapan, devamlı olarak müthiş derecede para çeken bir aristokrat sınıfın, bir sarayın olmuş oluyor. Yani sadece sarayı yapmakla bitmiyor arkadaşlar. Saray zaten tek başına müthiş derecede bir para kaynağı. Evet, o müthiş bir harcama. Yani mesela bir başka bir ülkede daha vardı yine öyle çok büyük bir saray yapıldı. Ama bunu 21. yüzyılda yaptılar. Tabii o sırıttı. O sarayın da mesela elektrik masrafı, vanaları, şusu busu filan böyle kıçını altından musluklarla filan yıkıyorlar. O da mesela o ülkeyi fakirleştiriyor. Versailles de mesela Fransa'yı fakirleştirdi.
Tabii bahsettiğimiz Romanya.
Tabii ki de yani Çavuşesku zamandan bahsediyorum yani yoksa hiç başka bir ülkede aklıma gelmedi benim açıkçası.
Dolayısıyla Fransız ihtilaline kadar giden yolun aslına bakarsanız tohumları Versailles Sarayı zamanında Versailles Sarayı ile beraber atılmış oluyor. Bunun haricinde 14. Louis ile ilgili enteresan olan noktalardan biri de evet, Versailles Sarayı ile birlikte bütün aristokrasiyi toplamanın bir avantajı da müthiş bir kültür üretimine girmesi. Yani o da o zamanlarda Avrupa'da kral denince akla 14. Louis geliyor. Kültür denince Fransız kültürü geliyor. Lisan denince lingua franca geliyor. Yani nedir? Fransızların lisanı Fransızca. Çünkü Avrupa'da 14. Louis'nin yaratmış olduğu bu saray müthiş bir sükse yaratıyor. Yani zaten o boyutta bir şey yapabilecek zenginlikte bir krallık da yok. Hatta şöyle bir avantajı var. Fransa dediğin yer dağ bayırı olmayan dümdüz alan. Yani dolayısıyla bunun da avantajı var. Ekilir biçilir, o tarihlerde tarım çok önemli. Ancak dediğimiz gibi 14. Louis'nin her ne kadar kafasındaki nokta plan tamamlanmış olsa da bütün aristokrasiyi dizine toparlayıp bütün bu insanları tuvaletsiz sarayında, evet arkadaşlar ufak bir bilgi daha. Versailles Sarayı'nda tuvalet yok. Aynen. İnsanlar tuvalet niyetine böyle bildiğiniz altında böyle torbaları olan şeylere oturuyorlar. Bu arada onlar da altın. Ya daha doğrusu hepsi altın değil ama altın olanları var. Ondan sonra dedik ki altından musluk var. Ya bunlar 21. yüzyılda bile yapılıyor arkadaşlar. Yani altından musluklar filan Instagram'larda orada burada görüyoruz. Dolayısıyla 14. Louis mi yapmayacak? O da yapmış. Yani tuvalete geldiği vakit aristokratlar herkesin içerisinde. Yani bulunan böyle yapılan salonların köşesine, yani dört duvar ya bu. Şu köşeye bir tane tuvalet köşesi var. Oraya doğru gidiyor. Güzel çimenini sıyırıyor. Oraya yapıyor. Kalkıyor. Ondan sonra tabii haliyle de bundan sonra ne bulundu? Parfüm bulundu. Neden? Çünkü baba sıyırıyor. Neden? Çünkü taharet musluğu yok. Neden? Çünkü orada bu işleri yapmak ayıp. Dolayısıyla olduğu gibi sıyırıyor. Arkasından da hizmetçiler geliyor, onu temizliyor, gidiyor. Bu arada bu sadece büyük ihtiyaç için. Küçük ihtiyaç herhangi bir yere yapılıyor zaten. Yani hani hatta Versailles dizisi var. Onu da izlerseniz görürsünüz. Yani böyle abi bir saniye şuraya falan yani böyle gidiyor mevzu. Kısacası arkadaşlar Versailles Sarayı kendi içerisinde oldukça enteresan. Ancak yapılmasının temel sebebi dönemin ilk merkeziyetçi hükümet, merkeziyetçi devlet sisteminin uygulanmasıydı. Ve bunun için feodalizmden mutlak monarşiye geçerken bir noktada da feodalizmle özdeşleşmiş olan sarayları, kaleleri 14. Louis kendi elinin altında Versailles Sarayı'nda birleştirmiş oldu. Bütün Versailles Sarayı ile beraber. Fransız aristokrasisi tek bir vücut haline geldi ve Fransa'ya altın çağını yaşatamadı. Altın çağı yaşattığını söylüyorum ama biz Kemal'le aynı fikirde değiliz. Bunu da böyle söyleyeyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.